Ben bu oyuna böyle hedeflerle çıkmamıştım ya. Bu oyun yani.
Theo.
Sen de grubunu iyi yönetseydin lan.
Ne olur şurada kimi seçtireceksek seçtirip buradan gidelim de şu görevimizi verelim. Ne olur bıktım artık.
Sikeyim. Buradaki insanları da sikeyim. Buradaki papazı da sikeyim. Bu ölenleri de sikeyim. Herkesi sikeyim. Ben şurada bir uyuyacağım.
Burada uyuma.
Siz götünüz rahat tabii. Götünüz rahat, nasıl bir belaya girdiğimizin farkında değilsiniz. Biri ateş yakıyor, üstünden atlıyor. Orada bir tane geri zekalı 2 metrelik hayvan var. Bağırıp bağırıp duruyor. Ben artık bıktım, tamam mı bak? Ben artık yıldım. Ne bokun varsa yiyin. Bir gün uyuyun. Yarın sabah Darkhold'a gidiyoruz. Bana da daha başka hiçbir şey sormayın. Hadi siktir git sen de.
Darkhold'a falan gitmiyoruz. İlk önce görevimizi vereceğiz, sonra Darkhold'a gideceğiz.
Siktir git. O karının yanına gidelim de bizi öldürsün bari. Bilmiyorsun etmiyorsun konuşuyorsun. Allah Allah.
Ben şey yapıyorum Gorath'a. Gorath sus sus.
Abi görevimizi yaptık.
Abi sinirli. Gorath sessiz sessiz. Şşt, şşt.